Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kavakoba mahallesinde beş bin iki yüz metrekare güzel bir tarlamız var. Yolu gösterdik. Hemen yolun üstünde yerimiz burası. Bakın ne kadar güzel otlanmış. Tamamen her taraf ot olmuş. Sınırımız şu tepeye kadar, ağaçların olduğu yere kadar gidiyor. Dikdörtgen şeklinde yerimiz. Sınırımız hemen bu tümseklik. Şuradaki ağaç. Bakın burada sınır kesiyor. Yukarıdaki ağaçlar sınır. Diğer sınırda buradaki hafif tümseklik var. Bakın yerimiz burası. Doğanın içerisinde manzaralı, havadar, yolun üstünde, asfalt yola cephe, köye altı yüz yedi yüz metre mesafede güzel konumda bir tarla. Burada ne olur? Burada hayalinizdeki mini hobi bahçenizi kurabilirsiniz. Buraya bir konteyner getirir koyarsınız. Kuramaz mıyız?
Kurarız tabii.
Yani bir konteyner getireceğiz buraya. Veya ahşaptan böyle ufak yirmi metre otuz metre bir şey getireceğim, koyacağım buraya. Yolun kenarında. İster yukarıya koy. Yukarıya tabii çıkmak isterseniz meyilli yer görüldüğü gibi yüzde yirmi yüzde otuz meyilli. Çıkmak isterseniz en tepeye koyarsınız. Daha güzel manzaraya hakim olur. Yok ben çıkamam diyorsanız da buraya hemen yol girişine Buraya bir yere koyarsınız efendim. Burada kendinize meyve ağaçları ekersiniz efendim. Tabi burada su olayı yok. Su ya köyden getireceksiniz. Ulaşım sorunu hiç yok. Asfaltın kenarında. Ya sondaj vuracaksınız, suyu çıkartacaksınız. Güzel bir manzara, güzel bir doğa. Her tarafı görüyor. Bakın tabi üste çıktıkça daha da manzara güzelleşiyor tabii ki. Şöyle biraz yukarıya doğru çıkalım. Bayağı bir ot olmuş. Ottan yürünmüyor bile yani. Bakın her taraf görünüyor. Yukarılara çıktıkça daha da doğa kendini gösteriyor. Kuş seslerinin içerisinde mis gibi güzel bir hava. Asfaltın kenarında beş bin iki yüz metrekare güzel bir tarla burası. Hemen çiftlik alan köyü karşısı. Orayı da gösterelim. Evet. Bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak? Burası satılır mı?
Satılır.
Satılır. Evet. Sınırımız ağaçlar böyle yüzde yirmi, yüzde otuz meyilli gidiyor. Her taraf görüldüğü gibi baharın habercisi sarı çiçekler, otlar neredeyse dizime yaklaşıyor. Bayağı bir ot çıkmış. Çok güzel. Doğanın içerisinde beş bin iki yüz metrekare bu tarla Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz, yorumlarınız için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar olsun. Evet, yolu gösterelim, doğayı gösterelim, sonlandıralım.